Arkadaşlar, Mısır Afrika'nın kuzeyinde Akdeniz'e kıyısı olan bir ülkedir. Enes'cim, dersi dinlemiyorsun herhalde.
Olur mu öğretmenim? Dinlemeye çalışıyorum.
O zaman söyle bakalım. Mısır nerededir evladım?
<laughs> Nerede olacak öğretmenim? Yazın tarlada, kışın ise ambardadır.
Hı. Enes'cim, ne de güzel ezan okunuyor değil mi?
Evet ya, insanın direkt kalbine hitap ediyor.
Acaba diğer dinlerde de böyle güzel adetler var mıdır?
Hak olmayan bir dinde nasıl bir güzellik ararsın?
Mesela Hristiyanlık diyelim.
<laughs> Yahu adamlar İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğludur diyor. Dünyaya her gelen çocuğu günahkar kabul edip vaftiz ediyor. Sonra ne kadar günah işlersen işle gidip papaza para verip günah çıkarttırıyor.
Allah Allah. Peki ya Yahudilik?
<laughs> Onlar da Yahudiliği bütün insanlardan üstün tutuyor. Yahudi olunmaz, doğulur diyorlar. Yani sonradan gerçek bir Yahudi olamazsın. Sonra çok değişik adetleri var. Örneğin bir tavuğu alıp yere vura vura öldürüp tövbe ettiklerine inanıyorlar. Ve daha neler neler.
Aman Allah'ım, bu bir vahşet.
Demek ki Müslüman olduğumuza ne kadar şükretsek azmış.
Evet çocuklar, yeni bir haftaya daha girdik. Şimdi söyleyin bakalım, hafta sonu ne yaptınız? Günleriniz nasıl geçti?
Nasıl geçsin öğretmenim? Korku, endişe ve üzüntüyle.
Neden Enes'ciğim?
Ee öğretmenim malum şehitlerimizin üzüntüsü, deprem korkusu ve bir de şimdi bu koronavirüs endişesi çıktı.
Evet. Neyse arkadaşlar, şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyip şimdi dersimize dönelim. Geçen haftaki dersimizde hatırlarsak şehitlik ve gaziliğin ne olduğunu öğrenmiştik. Enes'ciğim, madem ilk sözü sen aldın, o zaman söyle bakalım. Gazi kime derler?
<laughs> Öğretmenim böyle giderse iki bin yirmi yılını kazasız belasız atlatan herkese gazi denir.
Hı.
Of Enes'cim, yazı çok seviyorum ama şu sineklerden nefret ediyorum.
<laughs> Yahu uğraşmış sineklerle, onlar görevini yerine getiriyor.
Ee, nedir bu kör olası sineklerin vazifesi Enes?
Onlar şu yeryüzünün temizlikçisidirler.
Vay be. Acaba her bir canlının kendine has ayrı bir görevi mi var Enes?
<laughs> Olmaz mı? Güneş ışık veriyor, ısı veriyor. İnek süt veriyor, et veriyor. Tavuk yumurta veriyor, arı bal yapıyor, ağaç meyve veriyor. Yani anlayacağın şu kainattaki her bir canlının kendine has bir görevi var.
Peki ya biz? Bizim vazifemiz ne Enes?
<laughs> E herhalde mutfakla tuvalet arasında gidip gelmek değildir.
Ee, peki nedir o zaman?
Çok basit ya. Şu kainatın sahibinin emrine uymaktır.
Ee, yaratılmışların en güzeline en güzel vazife verilmiş o zaman.